Evet, TV1 ekranlarından tekrar merhaba. Tarihi seçimlere artık 43 gün kaldı. Partilerde de yoğun bir hazırlık söz konusu. En önemlisi de tabii herkesin merak ettiği özellikle Kocaeli'ndeki listeler, aday listeleri. Hem AK Parti'de hem MHP'de hem İYİ Parti'de ve diğer partilerde de tüm hızıyla artık adayların belirlenmesi için genel merkezler yoğun bir çalışma içerisinde artık son haftaya girildi. Tabii biz de Bülent'le birlikte programlarımıza devam ediyoruz. Bugün çok kıymetli konuğumuz var. Havva Köse, Kocaeli siyasetinin yakından tanıdığı. Kendisini ağırladık. Kendisine sorularımız olacak. Çok az bir süre kaldı. Şu an kendisi de Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday adayı. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk Hakan Bey, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Bilindiği gibi Havva Hanım uzun yıllardır babası gibi siyaset yapıyor MHP'de.
Evet.
Beş kardeşsiniz sanırım. Siyasetle uğraşan bir tek sizsiniz.
Yok, bir tek benim ailede, diğerleri kendi halinde, mütevazı hayatlarıyla.
Evet.
Abim var, ablam var, kız kardeşim, erkek kardeşim var. Ablamla kız kardeşim ev hanımı. Abim telekomda çalışıyor. Erkek kardeşim de Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyor.
Babanız da 21. dönem milletvekiliydi.
Evet,
Siz de 28. dönemde milletvekili aday adayı oldunuz MHP'den.
evet, evet.
Ya bu nasıl bir duygu? Babanızın siyaset yaptığı partide çok uzun süre siyaset yaptınız. Ama şimdi hani babanızın görev yaptığı mecliste o koltuklara aday adayı oldunuz. Bu nasıl bir duygu? Nasıl bir karar verdiniz? Daha önce bir adaylığınız söz konusu muydu?
Yok, şu ana kadar hiç aday olmadım. Babam adaydı zaten biliyorsunuz. 91, 95, 91 yılından itibaren babam aday. Ben hayalimdi zaten milletvekili olmak. Yani hala hayalim, İnşallah Allah nasip eder. Babamla istişare yaptık. Babama dedim ki bu dönem düşünüyor musun? Ya da ne düşünüyorsun dedim. Bu dönem dedi ben düşünmüyorum kızım dedi. Sen aday olacaksın dedi. Ben de hayalimi icraata geçirmek için ilk adımı attım ve aday adayı oldum.
Babanız öyle dediğinde bir heyecan bastı mı? Hani bir sorumluluk duygusu düşünsenize.
Tabii, tabii, tabii. Yani aslında bir hazır böyle yani uzun zamandır beklediğim bir şey cümleydi ama bir babam yine aday olur şeyi de vardı biraz yani bende. Beklenti o yöndeydi aslında. Ama benden de büyük bir beklenti vardı. Hak'ta, sosyal yaşamımda, teşkilatımda almış olduğum tepkiler çok olumluydu. Aday adayı mısın diye soruları çok duyuyordum. Heyecanlı ama sorumluluktan asla kaçmayan bir insan olarak mutlu olduğum bir karar.
Peki MHP ile ne zaman tanıştınız? Kaç yaşında? Yani muhtemelen doğduğunuzdan beri tanıştınız ama aktif siyasetin içerisine ne zaman girdiniz?
Aktif içindeyim ben. Aktif
Kadrolarda hangi görevlerde bulundunuz MHP'de?
2015 yılında Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli Hukuk İşlerinden sorumlu İl Başkan Yardımcısı olarak aktif siyaset hayatıma başladım. 2020 yılında görevi Sonraki arkadaşlara bıraktım. Ama 2020 yılından beri de teşkilatımdan kopmadım. Bütün programlarına katılım sağladım. Dediğim gibi, sizin de dediğiniz gibi doğduğumdan beri Milliyetçi Hareket Partisi'nin içerisinde siyaset yapan bir babanın kızı olarak, aktif siyaset yapan bir babanın kızı olarak MHP'li doğdum. MHP'li öleceğimi düşünüyorum.
Evet, Kemal Köse iyi bir siyasetçiydi. 20. dönem milletvekili yaptı. Hükümet ortağıydı babanızın milletvekili yaptığı dönemler.
Evet. Evet.
Zor bir süreçten geçti, zor bir milletvekili yaptı. Depremi gördü, 99 depremini gördü. Yani çocukken babanız milletvekiliyken siz de küçüktünüz doğal olarak.
Evet.
O zorlukları, milletvekilinin yaşanmış olduğu zorlukları da birebir gördünüz aslında.
Evet.
Yani bu size olumsuz yönde etkiliyor mu veya bakış açınızı nasıl değiştiriyor?
Yok, beni olumsuz olarak etkilemiyor. Çünkü görevdir. Milletvekili bir görevdir. Türk milletine hizmet etmek, Türkiye Cumhuriyeti'ne hizmet etmek güzel, kutsal bir görev bana kalırsa ve bundan dolayı da buna ilişkin hiçbir sorumluluktan kaçmayı düşünmedim ve beni hiçbir zaman korkutmadı. Olumsuz hiçbir zaman bakmadım milletvekilliğine.
Yani aynı zamanda avantaj da olabilir. Yani babanızın o zor dönemde milletvekili yaptığı dönemi birebir görmeniz, sizin bu dönemde olursa eğer milletvekili listesinde yer alır ve seçilirseniz sizin için avantaj olacaktır herhalde.
Evet. Evet, tabii biraz geçmişten tecrübeliyiz. Meclise aşinayız. Hala daha gidiyorum meclise. Yabancı hissetmiyorum oraya kendimi. O yüzden zorluk çekmeyeceğim eğer ki milletvekili seçilirsem.
Peki tarafsızca baktığınız zaman Kemal Köse nasıl bir milletvekiliydi ve örnek alacak mısınız?
Ben şimdi babam olduğu için subjektif değerlendirilebilir ama gerçekten yani aslında siz gazeteci olarak, televizyoncu olarak uzun yıllardır bu sektörün içindesiniz. Siz de biliyorsunuzdur. Babam halktan hiçbir zaman kopmadı. Hatta insanlar hatırasını anlatır babama. Babam her zaman derdi mesela 24 saat telefonum açıktır, bana 24 saat ulaşabilirsiniz diye her böyle şeyinde konuşmasını söylerdi. Bir gün bir adam aramış bunu gece 3'te. Açmış telefonu. Ondan sonra buyurun demiş. Sayın vekilim, ben sizin 24 saat telefonum açık deyişinize inanmamıştım. O yüzden aradım. Kusura bakmayın rahatsız ettim deyince babam estağfurullah olur mu öyle kardeşim diyerek telefonu böyle bir konuşması var. Ve babam milletvekili döneminde hep Kocaeli'deydi. Yani meclis dışındaki görevlerinde günlerde hep buradaydı. Seçim büro, hep böyle bir büro açtı.
Bekirdere'de halkın her zaman geldiği, iş yerlerimiz vardı zaten o zaman. Hep buradaydı ve milletvekilliğinin hakkını verdiğine inanıyorum. İnsanlar dokunabildi babama. Milletvekili olması babamı değiştirmedi. Halktan koparmadı. Daha çok halka yaklaştırdı. Bu nedenle tabii ki babama örnek alırım. Yani ben babama objektif davransam, eleştirecek bir şey olsa tabii ki eleştiririm. Ama milletvekilinin hakkını verdiğini düşünüyorum. Ve hala daha gönüllerde milletvekili olarak görülmesi de bunun bir kanıtıdır.
Kesinlikle. Özellikle teşkilat içerisinde o şekilde.
Propaganda döneminde de babanızın desteği olacaktır muhtemelen propaganda döneminde.
Elbette ki. Elbette ki. Onur Muammer benim en büyük destekçimdi.
Evet Havva Hanım, ülke siyasetine bakılacak olursa altılı masa olarak tabir edilen Millet İttifakı HDP'nin de desteğini aldı. HDP'yi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ziyaret etti. Desteklerini açıkladılar. Ardından İYİ Parti'nin masadan kalkması, tekrar masaya oturması vesaire böyle bir durum oluştu. Meral Akşener hemşeriniz, aynı zamanda Kocaelili. Neler söylersiniz? Meral Hanım'ın masadan kalkması, tekrar masaya oturması, Millet İttifakı'nın HDP ile görüşmesi, bir milletçi olarak buna bakış açınız nedir ki? Meral Hanım MHP kökenli birisi.
Meral Akşener masadan kalkmaya alışıktır ya. Böyle bir terk etmeye, ihanete alışık bir siyasetçidir. Abisi rahmet, Allah rahmet eylesin, Nihat Bey değerli bir insandı. Teşkilatımızın değerli bir insanı. Onun kardeşi olmanın hakkını maalesef ki veremiyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nde 2002 yılında babamın da aday olduğu seçimde birinci sıraya geldi. Ve Milliyetçi Hareket Partisi sayesinde meclis başkan vekilliğine kadar yükseldi. Milliyetçi Hareket Partisi kendisine sahip çıktı ama ilk ihanet ettiği yer Milliyetçi Hareket Partisi oldu. Genel Başkanımız ihanetin biri de bir, bini de bir dedi. Dün ihanet eden bugün de ihanet eder dedi ve velev ki de öyle oldu. MHP'den sonra AK Parti'ye gitti. AK Parti'den sonra Altılı Masa'ya gitti ve Altılı Masa'yı da terk etti ve tekrar geri geldi. Beklenen hareketler, Meral Akşener'in bu hareketi beni hiç şaşırtmadı. Yani seçmenlerin ona oy verenleri hayal kırıklığına uğratmış olabilir ama ben kendisini uzun yıllardan beri tanırım. Çocukluğumdan beri tanırım. Ama ihanete alışık bir siyasetçidir. Bu nedenle bu milletin teveccühünü hak ettiğini düşünmüyorum.
Evet, Millet İttifakı'ndaki HDP krizi, Cumhur İttifakı'ndaki Hüdapar krizi. Hüdapar'la ilgili ne diyeceksiniz? Yani beraber hareket ediyor olma bir dezavantaj olabilir mi?
Şimdi HDP ile Hüdapar'ı mukayese etmek aslında haksızlık olur bana kalırsa. Çünkü HDP Açık açık PKK'nın siyasi uzantısı olduğunu söylüyor. PKK'ya yönelik eylemleri, söylemleri hep PKK'ya yönelik. Hiçbir zaman PKK ile bağım koptu demedi. Ama şimdi Hüdapar'a gelirsek 1990-2000 yılları arasında olan Hizbullah'ın o eylemlerinin 12 yıl sonrasında kurulan bir parti. 2012 yılında, 2012'nin sonunda kurulan bir parti, Aralık ayında. Bu nedenle ve Hüdapar açık açık söylemiştir. Demiştir ki bizim hiçbir yasa dışı örgütle bir bağımız yoktur. Çıksın HDP de desin.
Aynı şeyi desin.
Desin benim hiçbir yasa dışı örgütle bir siyasi organik bağım yoktur desin. Altılı masadaki desteğine millet bir şey demez ama adam zaten, yani insanlar, HDP'deki yöneticiler açık açık PKK'lı olduklarını söylüyorlar ve PKK'nın siyasi uzantısı olduğunu, Selahattin Demirtaş'a özgürlük vaat ettiğini hepimiz biliyoruz. Bu nedenle onlara verilen oy, HDP'ye verilen her oy, dolayısıyla HDP'nin destek verdiği altılı masaya verilen her oy, şehitlerimize yapılan ihanettir bana kalırsa.
Ama ne hikmetse her seçimde HDP kilit parti konumuna getiriliyor. Yani bundan artık kurtulunması gerekiyor bence.
Kürt kardeşlerimize.
Ya böyle bir algı var. Ben de çok fazla katılmıyorum ona ama bu algı beni de rahatsız ediyor. Yani HDP'nin kilit parti olması bir Türk vatandaşı olarak açıkçası beni rahatsız ediyor. Ciddi anlamda rahatsız ediyor. Yani ben çok katılmamakla birlikte bunun bu şekilde lanse edilmesi de bence çok doğru değil. Kilit parti değil bence.
Bence de değil.
Tabii ki Kürt seçmenler o partiye tabii ki oy veriyor, verebilir de.
Kesinlikle değil.
Tümü değil yani, bir kısmı aslında. Yani
Tümü de kesinlikle vermiyor. Yani bir gazeteci olarak yani ben de yorum yapabilirim bununla alakalı.
az bir kısmı hatta.
Yani HDP eşittir bence PKK'dır. Benim görüşüm kesinlikle budur.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani çok doğru ama bunu PKK'dan beslenen bir parti kilit parti olarak görmek, bu şekilde lanse etmek bence çok doğru değil ama dediğim gibi bu şekilde var.
Ama bunu yapanlar da siyasetçiler bence. Yani
Ne yazık ki aynen öyle. Bunu yapanlar da siyasetçi ne yazık ki.
toplum değil.
Evet, biraz yerele inmek gerekirse Havva Hanım, yani MHP'de birbirinden değerli adaylar var. Teşkilatımızın önemli isimleri aday oldu. Siz de onların içerisindesiniz. Oldu ki muhakkak iddialısınızdır. Oldu ki listede olmazsanız ne yaparsınız?
Devam edelim çalışmaya. Benim babam 2002 yılında ön seçimde ikinci sıradan üçüncü sıraya, ikinci sırada seçilmişti. Meral Akşener'in birinci sıraya gelmesiyle üçüncü sıraya indi, küsmedi.
2007'de listeye giremedi, küsmedi. 2011'de listeye giremedi, küsmedi. 2015'te 7 Haziran seçimlerinde 6. sıraya koyuldu, küsmedi. 2015 Kasım seçimlerinde küsmedi. 2018'de girmedi listeye. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi'ne küsülmez. Ben ilk defa aday adayı oluyorum. Allah nasip ederse aday olursam ayrı bir konu. Ama aday olmazsam teşkilatıma hizmet etmeye devam edeceğim tabii ki. Küsmek yok.
Peki Kocaeli'de listeler nasıl olur?
Kocaeli'deki sıram hakkında hiçbir yorum yapamam. Bu genel başkanımızın tasarrufudur.
Şey için genel anlamda milletvekilleri sayıları ne olur? Partilerin.
Milletvekili sayıları mı?
Bir öngörünüz var mı?
Milletvekili,
Ya MHP'den başlayalım. MHP kaç çıkartır mesela? Aslında o ayrı bir soru da.
yani ben şu anda 3'ü garanti görüyorum.
MHP'de 3 görüyorsunuz.
Aslında 3'ü garanti görüyorum. 4 bile olabilir. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi böyle geç anlaşılan bir parti. Aslında anlaşılan bir parti, insanlar anlamamak için ısrar ediyor bana kalırsa. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi vatanın ve milletin menfaati söz konusu olduğunda bütün siyasi menfaatleri elini tersiyle itecek ve vatan için, millet için elini değil gövdesini taşın altına koyacak bir partidir. Yani biz Cumhur İttifakı mensubuyuz bugüne kadar, yıllardan beri, ama bugüne kadar hiçbir talebimiz olmadı. Devlet yönetiminde, bakanlık bazında vesaire. Sadece vatanın ve milletin bekası dedik ve onun için mücadele ediyoruz hala da. Bu nedenle Milliyetçi Hareket Partisi Süleyman Demirel'in de şu sözüyle 24 saat bile çok uzun bir vakittir siyasette. Milliyetçi Hareket Partisi 14 Mayıs seçimlerinin sürpriz partisi olacak ve çok ciddi bir milletvekili sayısıyla mecliste Türk milletini temsil edecektir. Buna yürekten inanıyorum.
MHP 3 dediniz. Rakipleriniz kaç alır?
Ben rakipleri.
Cumhur İttifakı'nı sormuyorum. Yani işte İYİ Parti ne alır?
İYİ Parti kaç alır mesela bu?
Yani ben şu anda yapmış oldukları hamlelerle Cumhuriyet Halk Partisi'nin, İYİ Parti'nin diğer partiye adını bile almak istemiyorum.
HDP ne alır? CHP ne alır?
Ciddi bir kan kaybı içerisinde olduğunu ve başarısız, yine bir başarısız seçimle 14 Mayıs'ı geride bırakacağını düşünüyorum.
Yani 3 MHP çıkartırsa AK Parti tahmini böyle bir sayısı alırsak sizden. Yani Cumhur İttifakı kaç vekil çıkartır Kocaeli'den?
Valla Cumhur İttifakı bence 10'u 10 çıkartabilir.
Yani 3 MHP diyorsun, o zaman 7 AK Parti çıkartır.
Belki 4 MHP 6 AK Parti'dir, bilemeyiz.
O da olabilir.
3 falan kalıyor geriye.
Bilemeyiz. Ben milletvekili.
Yani 6-4, 6-4 de olabilirdi davanın.
3-4 kalıyor.
7-3 de olabilir.
7-3 de olabilir. Yani onu görür diyorsunuz.
Yani her şey olabilir. Ama 10 diyorum ben.
Peki teşkilatta nasıl durumlar? Yani MHP kan kaybetti mi yoksa daha da ivme mi kazandı? Aslında bir nevi demin de cevapladınız ama biraz daha açalım. MHP'nin Kocaeli'deki ve ülke genelindeki durumu şu an nasıl sizce?
Ya çok üstüne gidiliyor Milliyetçi Hareket Partisi'nin. Yani en çok eleştirilen parti. Aslında bu güzel bir şey. Yani beklenti her zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nden yüksek olmuş. Aslında biz beklentileri de karşılamışızdır ama tabii zamanla anlaşılıyor. Bu yani geçmişte yani Genel Başkanımızın altılı masaya dair söylemleri ortada ve bugün gördüğümüz üzere yine haklı çıkan bir liderimiz var. MHP giderek kan kaybettirmeye çalışan ama kan kaybetmeyen, aksine yapılan eleştirilerle daha güçlü hale gelen ve altılı masanın, aslında yedili masanın yapmış olduğu hamlelerle kıymetinin anlaşıldığı, giderek anlaşıldığı ve 14 Mayıs'ta da dediğim gibi güçlü bir şekilde bu seçimden çıkacak bir parti olduğunu düşünüyorum. Giderek iyileşiyoruz. Daha da iyileşiyoruz, daha da güçleniyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi asla bitmez. Milliyetçi Hareket Partisi bu ülkenin teminatıdır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin güçlü olmasını istemezler. Bazı dış mihraklar ve iç mihraklar. İç mihraklardan Dede Korkut'un bir sözü vardır. Düşman içeride olunca kapı kilit tutmaz oğul diye. İlk önce içteki mihrakları halletmeye çalışıyoruz. Onlar da zaten ellerinde, onlar piyon bana kalırsa yani şeyler. Görünen muhalefet piyon yani. Verilen, Kandil'den verilen mesajlar. HDP'nin Cumhurbaşkanı adayı çıkartmaması. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Amerika'da 8 saatlik bir kaybolma hikayesi. Yani yapılmak istenenin aslında çok açık olduğu bir seçim. Yani bugün Recep Tayyip Erdoğan gitsin, Devlet Bahçeli gitsin de kim gelirse gelsin diyen bir zihniyete karşı Milliyetçi Hareket Partisi her zamanki gibi bozkurtça savaşıyor. Biz de Milliyetçi Hareket Partisi'nin bozkurtça savaşan neferleriyiz.
Peki, tabii buyurun.
Ama ben özür dilerim Bülent. Olur da milletvekili seçilirseniz Kocaeli'nde ilk neyi değiştirmek istersiniz veya ne yapmak istersiniz?
Ya Kocaeli'de ben şimdi aslında hava kirliliği diyeceğiz, körfez kokuyor maalesef, sıkıntı var şu anda. Ama trafik ve otopark çok ciddi bir sorun şu anda gerçekten, yani kilitlenmiş vaziyette. Ben Kuruçeşme'den İzmit merkezi yarım saatte gidiyorum şu anda yani. İstanbul'a neredeyse yaklaştık yani.
Evet, mesai saatleri gayet kalabalık.
Ya çok kötü ya. Dün ya mesai saati de değildi dün. Cuma mesai saati de değildi. İnanılmaz bir trafik vardı yani. Nereden girsem trafik vardı. Yarım saat boyunca.
Ben buna müdahale ederim diyorsunuz.
Ha?
Buna müdahale ederim diyorsunuz.
Valla trafik, otopark ciddi problemler.
Onun dışında genel sorun olan, sadece Kocaeli'ye ait olmayan çok sorunlar var yani. Hava kirliliği, kadınlarımız, yani kadınlarla ilgili de ciddi problemlerimiz var.
Evet.
Ben bir de meslek icabı da işin içindeyim. Bu cins şeylerde, kadınların yaşamış olduğu problemlerde onların öncüsü olmayı da düşünüyorum.
Evet, önemli bu.
Evet.
Evet.
Şimdi AK Parti daha çok son dönemde ekonomik anlamda eleştirilere maruz kalıyor. Malum bir kriz var. Bundan MHP de sorumlu tutuluyor mu? Yani bu seçim meydanlarında, dışarıda, sokakta böyle eleştiriler geliyor mu size de?
Valla ben 2015 yılından beri aktif siyaset içindeyim. Biz hep eleştiriyorlar. Hep eleştiriyorlar yani. Ekonominin biz 99 yılında babam milletvekili seçildiğinde de deprem oldu. Depremden sonra kriz oldu.
Evet.
Her şeyden hükümet sorumlu tutuldu yani. Dolayısıyla şu anda da hükümetin sorumlu tutulması normal ama aslında global bir kriz var ortada. Sadece bugün Rusya-Ukrayna savaşı dünyayı ciddi derecede etkiledi. Yani buğday deyip de geçmeyelim. Yani can damarı, gıdada can damarı yani bu buğday krizi var yani tahıl koridoru, tahıl sıkıntısı var yani. Ve Türkiye burada tahıl koridoru vasfını üstleniyor yani. Ekonomide bizim de tabii ki eleştiriliyoruz. Çünkü Cumhur İttifakı'nın bir mensubu olduğumuz için. Ama aslında bakarsan objektif bakıldığında ekonominin bu halde olmasında hükümetin bir sorumluluğu, yani bu kadar büyük bir sorumluluk yüklenmemesi gerekiyor. Yani şeylere bir inilmesi lazım, aşağılara bir inilmesi lazım böyle.
Temele.
Yukarıdan aşağılara bir inilmesi lazım yani. Burada kötü niyetli insanlar da çok. Yani marketlere gidiyorum, adam yanımda market fiyatı değiştiriyor ya. Yanımda, yanımda. Ben müşteriyim yani. Yanımda fiyat değiştiriyor yani. Bu iyi niyet değildir yani. Burada buna ne kadar müdahale edebilir hükümet? Nereye kadar müdahale edebilir? Hangisine nasıl müdahale edecektir yani? Birazcık o aşağıdakilere de ciddi müdahale edilmesi gerekiyor ama maalesef şu anda pandemi sonrası maalesef deprem oldu. Ciddi bir deprem, yüzünün felaketi ikiz deprem yani. Sonra seller. Ya bir şey yapamadık ki, bir oturamadık ki, bir bakamadık ki etrafımıza yani Cumhur İttifakı olarak yani sorunları. Ama ekonomi bu halde olmasından %100 hükümetin sorumlu tutulması gerekiyor.
Cumhurbaşkanlığı seçimi yüzde kaçla biter? Tahmininiz ilk turda biter mi? İkinci tura kalır mı?
Ben minimum %55 alacağını düşünüyorum Cumhurbaşkanımız. Minimum %55.
%55.
Evet, minimum. Ve ilk turda geçeceğine eminim.
O zaman ilk turda bitecektir.
Peki Hayalimdi MHP'den milletvekili olmak. Peki yerelle ilgili, yani belediye başkanlığı ile ilgili hiçbir hayaliniz olmadı mı? Ya da atıyorum milletvekilliğinde size sadece destekle bizi görevi verildi. Sıralamaya giremediniz.
Hı.
Belediye ile ilgili, belediye başkanlığı ile ilgili de bir girişiminiz olur mu?
Olabilir, neden olmasın? Yani Kocaeli halkına da hizmet etmek isterim. Sonuçta Kocaeli Türkiye'nin bir ili. Yerel bazda da tabii ki adaylık düşünebilirim. Düşünebilirim, tabii ki düşünebilirim.
İzmit'in Büyükşehir.
Hizmet noktasında artık Havva Köse var. Havva Köse artık
Sahaya indi.
sahnede. Evet.
Evet, bizim
Evet, siyaseti konuştuk. Biraz da ben birkaç özel soru sorabilir miyim?
tabii ki Hakan'cığım.
Ekmek yapmayı biliyor musunuz? <laughs> Bir fırıncı kızı olarak.
Evet. Ben mutfakta çok iyiyim.
Hayır, fırınınız devam ediyor mu fırın?
Yok, devam etmiyor. Babamın amcasının çocuklarının fırını var, Köseoğlu.
Fırına biliyorum.
Bir de hissedar olduğumuz bir saray ekmek unu mamulleri var.
Küçüklüğünüzde giriyor muydunuz fırına?
Bekidere'de, he?
Fırına giriyor muydunuz?
Ben mi? Tezgahtarlık yapmışım. Pasa, o kadar pasa taşımış şey. Tabii canım ya, ben ekmek satmışım kapı kapı. Ben 9 yaşındayım. Fırını yeni açmışız. Tavşantepe'deki fırını. İlk fırın. Odunla pişen ekmeği Kocaeli babam getirdi. Bir gün bak 9 yaşındaki aklıma bakın. Babama dedim ki baba dedim ben dedim, şimdi bayi açılacak o zaman. Baba dedim ben dedim bir şey düşündüm dedim. Ben dedim her gün sabah dedim bir kasa ekmek getir dedim buraya. Ben kapı kapı dolaşıp dedim ekmek satacağım dedim. Tamam dedi babam. Her sabah saat 7 gibi yani okuldan önce şey yaptı, bir kasa ekmek getirdi amcam mahallenin evimizin kapısına. Ben kapı kapı ekmek satıyordum. Bildiğin her gün böyle var ya, bir kasa oldu, iki kasa, üç kasa oldu. Sonra dedim üst bayi açtılar şeyde. Bekirdere'de o Başaran Caddesi'nin hemen girişinde Hüseyin Ayaz'ın olduğu yer var ya, orası bizim eski fırın ekmek bayimizdi. Ondan sonra bütün hepsini teker teker dolaştım. Dedim ki artık dedim oradan ekmek alacaksınız. Ben bu son satışım diyerekten ilk ticaret hayatım orada başladı. 9 yaşında başladı.
Evet, ekmek var.
Çok tezgahtarlık yaptım şeyde, fırınlarında falan. Tabii. Ben para kazandım ya babamdan. Tabii canım.
Şimdi Havva şey, mutfakta da iyiyim dedi Havva Hanım da. Ben şimdi sosyal medyadan takip ediyorum. Hiç böyle bir yemek yapan bir şey vermiyor, profil vermiyor.
Hiç vermiyor. Kimse çok şaşırıyorlar. Ben çok bir yemek yaparım. Mutfağa bayılırım. Yani hakikaten bayılırım yani ve ciddi yemekler yaparım yani. Elim de lezzetlidir. Böyle hatta bir kere ben şeyleri yani aileyi yemeğe davet ettim. Ben yapacağım dedim yemekleri.
Ondan sonra dediler ki Havva evleniyor. Ne alakası var dedim yani, evlenmek bunun ne alakası var? Ondan sonra güzel böyle bir sofra hazırladım. Her şey, herkes şok.
Her şeyi siz yaptınız.
Ailem bile şokta. Düşün, ailem bile benden beklemiyor.
Bülent, o zaman biz de bir gün davet alalım.
Tabii ki baş tacısınız. Baş tacı her zaman beklerim.
Aynen.
Ben iyiyimdir mutfakta.
Hatta kanıt olsun diye çekeriz bunu. Havva Hanım işte atıyorum karnıyarık yapsın.
Tabii iddialıyım. Çok iyi baklava açarım. Müthiş baklava açarım bak mesela. Tabii. Börek. Öyle börek bildiğim basit böreklerden değil yani. Boşnak böreği falan. Böyle ciddi börekler yaparım ben yani. Açma. Hepsini açarım.
Hakan, rejiye söyleyelim de programı iftardan sonra yayınlasın. Şimdi milletin iştahı kabarıyor. Günah girmeyelim başına.
İnsan değil, bende öyle bir şey var yani. Şimdi iş insanı olduğum için, yıllardan beri çalışma hayatındayım. Ondan önce öğrencilik hayatım olduğu için şey yok. Öyle bir mutfak imajım yok yani.
Son sorumuz olsun. Neden avukatlık?
Benim sülalede hiçbir hukukçu olmasına rağmen çok enteresandır. Lise, ortaokuldan itibaren ben gazetelerde haber okurdum. Mesela avukat hep böyle avukat görünce böyle bir şey yapardım mesela böyle. Heyecanlanırım niyeyse. Bir de şey derlerdi bana, ben böyle çok hakkını savunan bir insandım yani öyle. Pat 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 söylerim yani o an. Ondan sonra bundan iyi avukat olur, bundan iyi avukat olur diye de öyle hayal, bak hayalleriyle yaşar insan. Bir insan hayal ettikten sonrası inanmakla. O hayale inanırsan başarırsın. Ben avukatlığı hayal ettim ve başardım.
Babanızın sizinle ilgili hayali neydi?
Benim babamın, ben üniversiteyle alakalı, ben Hacettepe Üniversitesi İç Mimarlığı kazandım 2001 yılında. O zaman güzel özel yetenekle alınıyordu iç mimarlık. Ondan sonra bir yandan da Doğu Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. Haber bekliyoruz Hacettepe Üniversitesi'nden. Ondan sonra babam hiç karışmadı bana Allah için. Dedi ki 15 gün geçti. Haber gelmedi. Kazandım, haber gelmedi. Kayıt yaptıracağım, haber gelmiyor. Dedi ki kızım dedi Kıbrıs'a gidiyorsun dedi. Şey dedi, istersen dedi orada dedi iç mimarlık oku dedi ama dedi bir hukukçumuz olursa da mutlu olurum dedi. Tamam babacığım dedim. Ben gittim Kıbrıs'a. Kıbrıs'ta bütün bölümleri araştırdım. Hukuku kazanmıştım. Bütün dekanlarla görüştüm. Ondan sonra dedim benim hukuk ya dedim. Ben dedim hukuk okumalıyım dedim yani. Ve hukuk okudum ve 2007 yılında mezun oldum. Ve buraya geldim.
Evet, yine Havva Hanım'la bitirelim. Kocaeli seçmenine ne söylemek istersiniz son olarak? Onunla alalım, programımızı sonlandıralım.
Değerli Kocaeli halkı, 14 Mayıs 2023 seçimleri gerçekten çok kritik bir seçim. Altılı Masa'nın 7. ortağı olarak görünen HDP'nin Cumhurbaşkanı adayı çıkartmaması, Kandil'den gelen mesajlar, videolar ve bugün Meral Akşener'in masadan kalkıp tekrar masaya oturması, onların ne kadar güvenilmez, bu ülkenin teslim edilmemesi gereken insanlar olduğunu ortaya koymaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhur İttifakı milletin aklıdır. Bu ülkenin teminatı Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Cumhurbaşkanlığımızda Recep Tayyip Erdoğan'a Milliyetçi Hareket Partisi olarak milletvekili seçimlerinde de Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vermenizi bir vatan evladı olarak sizden rica ediyorum. Çünkü beka seçimidir. Bu millet, bu devlet her zaman var olmalı. Türkiye Cumhuriyeti çatısı altında varlığımızı sürdürmemiz için Cumhur İttifakı millet haklı diyorum.
Evet, TV1 ekranlarında Havva Köse'yi konuk aldık. MHP 28. dönem milletvekili adayı. Kendisine başarılar diliyoruz. Hakan.
Evet, güzel bir program oldu. Akılda kalan cümleleri vardı Havva Köse'nin.
Teşekkür ederim.
Babasından tecrübeli olduğunu söyledi. Meral Akşener ile ilgili İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ile ilgili söylemleri önemliydi. Aynı zamanda hemşiresi olduğu için. Onun dışında çok iyi baklava yaptığını da söyledi. Evet, inşallah sizin için hayırlısı olur, ülke için hayırlısı olur diyelim.
Amin. Amin, amin, amin.
Teşekkür ederiz programımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok sağ olun.
Tamam.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.